Evet yarışseverler, 15.08 2015 Kocaeli at yarışlarında emekli tahminciler karşınızdayım. 7 koşulu bir program var mevcut. 6 ikinci ayakta başlamakta ve 6'nın ilk ayağında 7, 2, 5 numaralar öncelik, 1, 3, 8 numaralar sürprizde. 6'nın ikinci ayağında 1 numara tek olur. Rakip arayanlara 10 ve 12 numaralı atları değerlendirse uygun olur. 6'nın üçüncü ayağında 1 tek olur. Rakip arayanlar 2, 3, 4'ü değerlendirebilir. 6'nın dördüncü yanında 5, 4, 3 numaralar. 6'nın 5. ayağı karışık bir yarış. 2, 3, 5, 4, 6, 10, 12 notlar atlar değerlendirebilir. Son ayakta 8, 2, 4, 5, 6, 9 numaralar. Şansınız bol olsun. Emekli Tahminci'ye abone olmayı unutmayınız.
Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.